Yüz yıl önce bu topraklarda dünya üzerinde eşi benzeri az görülen bir şey yaşandı. Sağlam temeli, iyi hesaplanmış detayları, güçlü kolonları ve kirişleri, nitelikli malzemesi ve özverili çalışanlarıyla Cumhuriyet fikri bir anıt gibi yükseldi. Onca badirelere, felaketlere rağmen, onca acılara, yıkımlara rağmen, onca kavgaya, yağmaya, hukuksuzluklara rağmen Cumhuriyet fikri yüz yıl boyunca dimdik ayakta kaldı. Bugün Cumhuriyet'in yüzüncü yılını sadece kutlamakla yetinemeyiz. Cumhuriyet'in sunduğu fırsatlarla aldıkları eğitimi tam yüz yıldır halkın hizmetine sunan inşaat mühendisleri olarak birbirimize tıpkı yüz yıl önce olduğu gibi sıkı sıkı kenetlenerek ülkemizi bilimin ışığında demokrasi, kalkınma, refah ve özgürlüklerle güçlendirmek ve Cumhuriyetimizin gelecek nice yüzyıllarını bugünden inşa etmek için geleceğe umutla bakmaya ve canla başla çalışmaya söz veriyoruz.